Bir düşünün, gelecekte karşınıza çıkacak fırsatları bugünden alıp satabilseydiniz ne olurdu? Herkesin elinde henüz gerçekleşmemiş olasılıkların çekleri olurdu. Bir iş teklifi, yeni bir dostluk ya da sürpriz bir seyahat şansı, hepsini birer değerli varlık gibi takas ederdik. Kimi risk almak istemez ve garanti fırsatları elinde tutarken, kimisi maceracı olur, belirsiz ama büyük getirili ihtimallere yatırım yapardı. Bu sistemde insanlar kendi öngörülerine ve arzularına göre fırsatlarını yönetirdi. Bazıları ilerideki büyük bir fırsatı bugünkü küçük bir rahatlık için elden çıkarırdı. Kimi ise başkalarının gözden çıkardığı olasılıkları toplar, onları parlatıp hayatını bambaşka bir yöne çevirirdi. Böylece fırsatların değeri sürekli değişir, piyasa gibi hareket ederdi. Toplumda fırsat eşitliği ve bireysel seçimlerin etkisi daha da görünür hale gelirdi. Hayatlarımız sadece şansımıza değil, hangi fırsatları nasıl değerlendirdiğimize göre şekillenirdi. Siz hangi fırsatınızı takas ederdiniz? Geleceğinizi bugünden şekillendirmek mümkün olsaydı, risk alır mıydınız yoksa temkinli mi davranırdınız?